Herkese merhaba. Bugün sizi tek bir parçacığın akıl almaz davranışından yola çıkıp gerçekliğin doğasına, hatta o gerçekliği nasıl algıladığımıza kadar uzanan inanılmaz bir yolculuğa davet ediyorum. Hazırsanız başlayalım çünkü bildiğimiz dünya birazdan epey sarsılacak. İşte bakın, her şey kuantum mekaniğinin tam kalbindeki şu tuhaflıkla başlıyor. Bir nesne, yani diyelim ki bir elektron, siz ona bakmadığınız sürece adeta bir olasılıklar bulutu gibidir. Aynı anda hem burada, hem orada, hem de şurada olabilir. Buna süperpozisyon diyoruz. Ama asıl olay ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Biz onu ölçmeye, yani görmeye karar verdiğimiz anda. İşte o an tüm o olasılıklar denizi tek bir gerçekliğe çöküyor. Sanki evren biz ona bakınca kendini toparlıyor. Peki bu yolculukta neler var? Önce fiziğin en temel gizemlerinden birine, çift yarık deneyine dalacağız. Sonra bu gizemi açıklamaya çalışan iki dev görüşü, Kopenhag ve Bohm yorumlarını karşılaştıracağız. David Bohm'un kişisel arayışının teorisini nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Oradan da kendi seçimlerimizin doğasına, medeniyetimizin yarattığı ilginç bir kavram olan kuantum atığına ve en sonunda da aslında gerçekliği nasıl algıladığımıza dair sarsıcı bir finale ulaşacağız. Evet, hadi başlayalım. Her şey tek bir ışık parçacığının, yani bir fotonun önüne çıkan iki yoldan birini seçmek zorunda olduğu görünüşte çok basit bir deneyle başlıyor. Ama sonuçlar, sonuçlar hiç de basit değil. Şimdi normalde ne beklersiniz? İki yolda açıksa fotonların hedeflere bir şekilde dağılması gerekir, değil mi? Ama hayır. Hepsi sanki gizli bir el tarafından yönlendiriliyormuş gibi tek bir hedefe gidiyor. Sanki o tek foton her iki yolunda açık olduğunu bir şekilde biliyor ve ona göre davranıyor. Fakat asıl akıl almaz kısım şimdi geliyor. Biz dur bakalım bu foton hangi yoldan geçiyor diye bir dedektörle onu gözetlemeye karar verdiğimiz an o sihirli rehberlik bir anda buharlaşıyor. Foton sanki yakalanmış gibi birdenbire normal bir bilye gibi davranmaya başlıyor ve hedeflere rastgele çarpıyor. İşte bu deneyin bizi getirip duvara toslattığı o rahatsız edici soru bu. Bizim gözlem eylemimiz sadece pasif bir şekilde bilgi almak değil de bizzat gerçeğin kendisini mi şekillendiriyor? Bu soru fizik dünyasını tam ortadan ikiye böldü. İşte bu akıl almaz davranışı açıklamak için iki devasa düşünce okulu ortaya çıktı. Biri bugün neredeyse bütün fizik kitaplarında okutulan standart ana akım yorum, diğeri ise neredeyse tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş çok daha radikal bir alternatif. İşte aradaki o devasa felsefi uçurum tam da burada. Ana akım Kopenhag yorumu diyor ki, biz bakana kadar ortada net bir gerçeklik diye bir şey yoktur. Sadece bir olasılıklar çorbası vardır. Rastgelelik evrenin D N A'sında var. Bizim ölçümümüzse o çorbadan bir gerçeklik kaşığı çıkarır, onu yaratır. David Bohm ise masaya vurup tam tersini söylüyor. Hayır, parçacık her zaman, her an belirli bir yerdedir. Rastgelelik diye bir şey yok. Sadece bizim cehaletimiz var. Onu yönlendiren, bizim göremediğimiz ama tüm evreni bir okyanus gibi kaplayan gerçek bir pilot dalga var. Kısacası Kopenhag için dalga sadece bir hesaplama formülüyken Bohm için okyanusun ta kendisidir. İyi de David Bohm'u herkesin kabul ettiği yoldan sapıp böylesine radikal bir fikir ortaya atmaya iten neydi? Cevap, teorinin kendisi kadar dramatik olan kendi hayat hikayesinin içinde gizli. Bir an için düşünün. Hayatınız darmadağın olmuş. Siyasi görüşlerinizden dolayı ülkenizin en saygın kurumlarından birinden atılıyorsunuz, adınız karalanıyor, kariyeriniz bir gecede bitiriliyor. Etrafınızdaki dünya tamamen öngörülemez, adaletsiz ve kaotik bir yer haline gelmiş. İşte David Bohm tam da bu kaosun ve kargaşanın ortasında, evrenin temelinde belirsizlik ve rastgelelik olmadığını, tam aksine her şeyi yöneten gizli, öngörülebilir ve düzenli bir yasa olduğunu söyleyen teorisini geliştiriyor. Aslında hayatındaki kaosa bilimiyle meydan okuyor. Hayır diyor, temelde her şey düzenli ve adil. Adeta sığınacak somut bir liman inşa ediyor. Bu sörfçü benzetmesi Bohm'un teorisini anlamak için mükemmel bir anahtar. Kopenhag'ın belirsiz olasılık bulutu dediği şey, Bohm diyor ki, hayır, ortada bir bulut falan yok. Bir sörfçü var, bir de onu taşıyan devasa bir okyanus. Sörfçü yani elektron her an belirli bir yerdedir ama onun nereye gideceğini belirleyen şey tüm uzayı kaplayan ve her şey hakkında bilgi sahibi olan o okyanus dalgasının yani pilot dalganın kendisidir. İşte tam bu noktada Bohm'un teorisi bir fizik teorisi olmaktan çıkıp hayatımızın en temel dinamiğini yani seçim anlarımızı anlatan derin bir metafora dönüşüyor. Bu, teorinin belki de en gizemli ve en güçlü kavramı. Diyelim ki parçacık sağ yoldan gitmeyi seçti. Bohm'a göre sol yoldan gitme potansiyelini taşıyan dalga yok olmuyor. O artık içinde bir sörfçü olmasa da boş bir dalga olarak var olmaya devam ediyor. Yani seçilmemiş olasılığın hayaleti fiziksel olarak hala orada. Ve bu, bu her şeyi inanılmaz bir şekilde aydınlatıyor. Yaptığınız her seçim, aldığınız her karar sörfçünün bindiği o dolu dalga aslında. Peki ya seçmediğiniz o diğer yol, o ihtimal? İşte o boş dalga. Ve o yok olmuyor. Bir vesvese olarak, bir acaba olarak, kalbinizde ve zihninizde bir fısıltı olarak var olmaya devam ediyor. Ve en önemlisi bu boş dalga sizin ilerlediğiniz gerçek yolu hala etkiliyor. Belki de insanın imtihanının sırrı tam da budur. Değeri yaratan şey, o boş dalganın çekim gücüne rağmen seçtiğiniz istikamette kalma mücadelesidir. Tıpkı bireyler gibi medeniyetler de yollar seçer. Peki, insanlık olarak biz hangi bilimsel yolu seçtik? Belirsizliği ve gizemi kucaklayan Bohm'un yolunu mu, yoksa her şeyi ölçülebilir, tahmin edilebilir ve kontrol edilebilir kılmayı amaçlayan Kopenhag yolunu mu?
Vereceğimiz cevap, modern dünyadaki krizlerimizin tam kalbinde yatıyor olabilir. Bu ilk bakışta oldukça cüretkar bir iddia gibi gelebilir ama bir saniye durup düşünelim. Ölçüm, tahmin ve kontrol. Bu kelimeler artık sadece bir fizik laboratuvarına ait değil. Bu kelimeler modern ekonomik ve teknolojik sistemimizin temel işletim sistemi haline geldi. Her gün, her an sayısız sistem tarafından sürekli ölçülüyoruz. Davranışlarımız veriye dönüştürülüyor, gelecekte ne yapacağımız tahmin ediliyor ve arzularımız kontrol edilmeye çalışılıyor. Tıpkı Kopenhag yorumunda olduğu gibi insan olmanın o sonsuz potansiyellerini sürekli olarak tek bir role çökertiyoruz. Tüketici, bir veri noktası. Ve işte bu durum bizi çok kışkırtıcı bir düşünce deneyine getiriyor. Bir ölçüm yaptığımızda seçilmeyen o diğer trilyonlarca potansiyele ne oluyor? Ya onlar öylece yok olup gitmiyorsa, ya onlar gerçekleşmesine asla izin verilmeyen hayallerin, ihtimallerin evrende bıraktığı bir tür yankı, bir iz, bir kalıntı olarak birikiyorsa, buna çökertilmiş olasılıkların ontolojik kalıntısı, yani bir nevi kuantum atığı diyebiliriz. Bu henüz cevabını bilmediğimiz ama belki de sormamız gereken en önemli soru. Bu bitmek bilmeyen ölçüm ve çökertme eylemi, evrenin temelindeki o görünmez dalganın, o potansiyel okyanusunun doğasını değiştiriyor olabilir mi? Kim bilir, belki de modern dünyada hissettiğimiz o derin anlamsızlık ve yabancılaşma duygusunun kökeni, kendi ellerimizle yarattığımız bu ontolojik çöplüktür. Ve şimdi yolculuğumuzun sonuna, en sarsıcı durağına geldik. Şimdiye kadar hep gerçekliği nasıl anladığımızı, nasıl yorumladığımızı tartıştık. Peki ya size onu aslında hiç görmediğimizi söylesem? Bu şok edici alıntıyı biz sindirelim. Dış dünyayı algılamak doğru bir halüsinasyondur. İşin ilginç yanı, modern nörobilim, filozof Taine'in bu sezgisinin şaşırtıcı derecede doğru olduğunu gösteriyor. Anlayacağınız görme eylemi sandığımız gibi dışarıdan içeriye pasif bir resim almak değil, tam tersi bir süreç işliyor. Beynimiz anılarına ve beklentilerine dayanarak dünyanın nasıl olması gerektiğine dair sürekli bir halüsinasyon yaratıyor, bir rüya görüyor. Sonra gözlerimize dönüp adeta şöyle soruyor: benim bu rüyamla uyuşmayan bir sürpriz var mı dışarıda? Gözlerimiz ise bütün resmi beyine yollamakla uğraşmıyor. Sadece beynin beklentisiyle uyuşmayan sürprizleri, yani farkları rapor ediyor. Bu inanılmaz verimli bir sistem. Beyin zaten bildiği şeyi tekrar tekrar işlemiyor, sadece yeni ve beklenmedik olana odaklanıyor. Bu, her şeyi değiştiren bir fikir. Gördüğümüz şey dış dünyanın birebir kopyası değil. Gördüğümüz şey, görmeyi beklediğimiz şeyin dış dünyadan gelen fark sinyalleriyle sürekli güncellenmiş hali. Biz dünyayı değil, beklentilerimiz ile dünya arasındaki o hata sinyalini deneyimliyoruz. Bilgiyi beklentilerimizle çelişen şeyler sayesinde ediniyoruz. İşte sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Belki de yarattığımız o kuantum atığı, beklentilerimizden oluşan bu halüsinasyonu o kadar kirletiyor ki artık hakikatten gelen fark sinyallerini alamaz hale geliyoruz.
Kendi beklentilerimizi, kendi halüsinasyonlarımızı sürekli olarak kainattan gelen bu fark sinyalleriyle güncelleme çabasına belki de tefekkür diyoruz. Peki, bu güncellenebilir programın ilk sürümünü, o temel beklentiyi ve görme arzusunu içimize kim yerleştirdi? İşte bu belki de bilimin bittiği ve imanın başladığı yerdir.